Yeni yıl yeni zamlarla geldi. Yeni yılın ilk saatlerinde tabiri caizse iğneden ipliğe zam geldi. Toplu taşıma araçlarına gelen zamlar yeni yılın ilk sürprizlerinden oldu. Vatandaşa toplu taşıma araçlarına gelen zamları soracağız. Yine dolmuş esnafına da gelen zamlardan memnun olup olmadıklarını soracağız. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
E, toplu taşıma araçlarına zam geldi. Yeni yılın ilk zamlarından oldu. Siz de dolmuş esnafısınız. Neler söylersiniz? Vatandaşlardan artı bir tepkiler oluyor mu?
Tabii tepkiler oluyor. Biz de hoşnut değiliz bu durumdan. Şu anda sanayiden geliyorum. Yani bir baskı balata altı buçuk milyar olmuş. Mazot bu durumda. Biz de hoşnut değiliz. Yani kazandığımız para artıyor gibi gözükse de giderlerimiz çok daha fazla arttığı için yani şu an gelen zam bizi e, kar ettirmedi. Yani daha fazla giderlerimiz yükseliyor.
Vatandaşlardan nasıl bir tepki alıyorsunuz siz gün içinde?
Şimdi e, bir insan tek vasıta gideceği yere dokuz lira para veriyor. İşe gelecek, asgari ücrete çalışıyor. Günde dokuz lira, ayda üç yüz lira para yapan neredeyse. Kaldı ki iki vasıta, üç vasıta giden insanlar var. Dolayısıyla tepkileri fazla oluyor. Ama tabii herkes bu durumda haklı.
Ama sonuçta siz de kendi kafanıza göre yapmıyorsunuz.
Kendine göre. Tabii ki. Tabii ki. Yani gönül ister ki bizim ücretlerimiz artmasın. Parça fiyatları, mazot fiyatları da artmasın. Ama yapacak bir şey yok. Allah sonumuzu hayır etsin.
Çok teşekkürler, kolay gelsin. Merhaba, öncelikle iyi seneler. Yeni yıla girdik. Yeni yılla birlikte de zamlar kapımızı çaldı. İlk olarak toplu taşıma araçlarına zam geldi biliyorsunuz. Neler söylersiniz? Siz de toplu taşıma aracı kullanıyorsunuz.
Vallahi iyi, devlet ona zam getirmiş. Zam iyi bir şey değil ama bazı şeyleri kabul edeceğiz.
Hı hı.
Kabul etmek zorundayız.
Bu toplu taşıma araçlarına gelen zamlarla ilgili e, gerekli diyorsunuz yani.
Biz şimdi bu akşam bekliyoruz. Bizim emekliliğimize de yüzde elli zam gelirse gelen zamları hoşgörüyle kabul ediyoruz.
Doğru. Efendim kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyi. Siz nasılsınız efendim?
Ee, iyiyiz efendim. Ee, yeni yılın e, ilk sürprizleri zam olarak e, toplu taşıma araçlarına gelen zamlardı. E, neler düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? Memnun musunuz? Vatandaşlardan e, farklı tepkiler geliyor mu?
Vatandaşlardan tepki alıyoruz, almıyor değiliz ama şimdi yani vatandaş sadece yani gözünün gördüklerine böyle sesini çıkarabiliyor. Öbür taraftan yani doğalgaz olsun, elektrik olsun, bilmem su olsun, bunlara gelen zarı faturalarda gördükleri için yani kaile almıyorlar. E biz göz göze karşı karşıya geldiğimiz için bize biraz Yani biraz farklı yaklaşıyorlar.
Farklı mı yaklaşım?
E biz de izah ediyoruz. Mazotumuz diyoruz yedi lira yirmi kuruştu. Şimdi oldu diyoruz on iki lira seksen. Yani bu zam bile yani onu karşılamıyor. Ya normalde biz iki yüz yetmiş iki yüz seksen lira, şimdi dört yüz elli dört yüz yetmiş liraya yakın mazot alıyoruz. Yani bu zamın bize bir faydası olmadı yani sonuçta.
O zaman siz memnun değilsiniz dolmuş esnaf olarak.
Zam, tabii illaki mazotun yani toplu taşıma olsun veya ticari olsun yani biraz indirim olması lazım.
E, peki e, efendim şöyle bir şey, kısa mesafe üç yetmiş beş oldu biliyorsunuz. Uzun mesafe dört lira. Kısa mesafeden de dört lira alındığı söyleniyor, doğru mu?
Bizde yok canım, bizde tarifemiz var.
Aynı tarife devam ediyorsunuz.
Aynı şey gibi yani kilometre, taksimetre gibi.
Evet, orada yazıyor zaten her şey.
He, evet. Taks, tarife taksimetre gibi yani.
Tarife.
Yani git gittiği yol kadar ücret ödüyor.
Tarifeyi alalım. Anladım.
E, kısa gidene kısa veriyor, uzun gidene uzun para alıyoruz. Yani öyle biz kendi şeyimizden dedi. Bunu U K M vermiş. Bunu uygulayacaksın.
Orada yazılı bir tarife var. Tarifeye gö- göre şoförler tarifeyi uyguluyorlar. Kendi kafalarına göre bir ücret söz konusu değil, alma söz konusu.
Tarife neyse onu uyguluyoruz. Yani biz kimse burada yani fazla bir para da alamaz. E zaten yolcularımız ister istemez illa gidiyor, ne zaman zam geldi diye onu soruyorlar yani.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar dileriz. Sağ olun. Tamam. Merhaba, merhaba. Ne güzel, havada güzel oturuyorsunuz. Biz de çok güzel e, toplu taşı.
Stres atıyoruz burada. Zamları duyduk, evde kaçtık.
Biz de tam bu noktada bu, bu nedenden dolayı buradayız, sizin yanınızdayız. En son yeni yılın ilk zamları toplu taşıma araçlarına geldi. Siz de toplu taşıma aracı kullanıyorsunuz tabii ki.
Evet, kullanmaz olur mu? Biz de kullanıyoruz çocuklarımız da.
Ee, neler söylersiniz bu zamlarla ilgili?
Vallahi ne diyelim, biz artık yaşamayalım. Gidip dağlarda yaşayalım, onu da beceremiyoruz. Yani çok kötü durumdayız. iki bin lira maaşla ne yapabiliriz?
Emeklisiniz.
Emekliyiz. Yani ne yapabiliriz? Kirada olsa, kirada değilim de kirada olsam ben nasıl yaşarım? Yani hiç mi bir yere gitmeyeceğim? Hiç mi kasaba gitmeyeceğim? Hiç mi markete gitmeyeceğim? Ne yiyeceğim ben? Çok saçma şeyler var Türkiye'de. Bilmiyorum ne olacak. Çok isyandayız, evde kaçtık. Gülüyoruz artık, çıldırdık, gülüyoruz. Diyoruz ki yılbaşı yapalım dedik, zamlarına kalktık. Bu nasıl bir şey bilmiyorum ben, kime hizmet ediyorlar bunlar? Kimin ceplerini dolduruyorlar?
Siz neler söylersiniz?
Valla benim üç tane oğlum. Onlar da gidiyor. Toplu taşıma kullanıyor. Eşim emekli, ben emekli değilim. Ben çalışmadım. E, kiradayım.
Ne yapacağız bilmiyorum. Zam, yani gece zaten daha yılbaşıya girmeden zamlar başladı. <laughs> Onu boş verdi artık yani hani sabah kalktık duyduk yok gece daha yılbaşıya girmeden zamlar, ne yapacağız bilmiyoruz. Yani gidip halk ekmeğinde kuyruğa giriyoruz ki hani iki kuruş.
Her, her gün,
Daha uygun alalım.
He.
her gün halk ekmek kuyruğunda, evet herkes.
Ne yapacağız?
Yani yok diyorlar, mahsus yapıyor diyorlar. Herkes geziyoruz biz arkadaşlar. Her büfenin önü kuyruk dolu. yirmi tane otuz tane ekmek alanlar var.
Halk ekmeğinden.
Ay, halk ekmeği.
Birkaç günlük alıyorlar demek ki.
Yani nüfusu kara, karabalıklar.
Aa, biz beş kişiyiz. Ben mesela gidip on tane şimdi yine gidip alacağım. Alıp götüreceğim. İki gün gidiyor, fazla değil. Yani bir bugün bir de yarın.
Zaten onların gramajı da şey oluyor, düşük oluyor ya.
Ne düşük yani düşük yine en azından yine yani fırın ekmeğinden daha iyi yani uygundur. Vallahi.
İyi ki o da var. O olmasa ne yapacak insanlar? Ne yiyecek?
Markete zaten gidemiyoruz. Vallahi ben market market dolanıyorum. Nerede bir uygun bir şey buluyorum.
İndirimlerde, indirimlerde yararlanıyoruz.
İndirimlerde yararlanmak.
Geziyoruz bütün marketleri, pazarları. Kartal'da dört beş tane pazar var. Hepsini geziyoruz. Hangisi uygun? Görüyorum insanlar akşamları şeylerde dezgahlar toplanıyor gidiyor. Dezgahların altına toplayıp götürüyorlar.
Ha, pazarın kapanış saatlerinde.
Evet, kapanış saatlerinde marketlerin atıklarından topluyorlar insanlar. Bunlar saraylarda yaşıyor, görmüyorlar insanların yaşantısını. Her şey güllük, güllük gülistanlık düşünüyorlar. Öyle değil. İnsanlar intihar ediyor. Neler yaşanıyor?
Kanser hastası, hem kalp hastası. İnan ki ben doğalgazı açamıyorum. Üşüyor, eller diyor, ellerim donuyor diyor. O gün omuzlarına vurdu. Ben dedim zaten şimdi felç olacak. Omuzlarım kanser hastası ya.
Bu defa da hasta olacak.
Hem kalp hastası, yüksek bir yani bir ameliyat geçirdi.
Efendim kolay gelsin öncelikle. Yeni yılın ilk sürprizlerinden zam e, toplu taşıma araçlarına geldi. Zamlarla ilgili neler söylersiniz? Vatandaşlardan artı bir tepki var mı? Siz bu zamlardan memnun musunuz?
Şu anda gelen zamlarla memnunuz ama yolcularda herhangi bir tepki yok sağ olsunlar. Herhangi bir sıkıntı yok yani. Yani gelen zam da yine mazota zam geldiği için mazota gidiyor yani. Direktmen yani mazota gittiği için yani açık bir türlü kapanamadı.
Aslında cebimize de bir şey girmiyor diyorsun.
Efendim?
Aslında cebimize de zamlardan.
Yok yok yok. Cepten bir alakası yok. Direktmen yani mazota yine zam geldiği için direktmen gelen zam yeni gelen mazota etkileyebildi sadece. Zaten gelen herhangi bir, bir binen bir yolcu zamdan memnunlar. Herhangi bir sıkıntısı yok yani.
Evet, burada da yine tarifeyi görebiliyoruz. Bütün minibüs şoförlerinin yanında.
Zaten arabanın her tarafında asılı.
Gördüğünüz gibi evet, bu tarifeye göre hareket ediliyor. Artı kendi kafalarına göre bir e, zam olayı da yok. İstedikleri gibi almıyorlar fiyatları da.
Herhangi bir İ B B
Yakın, tekrar bir tarife yakın ve uzak olarak söyleyelim.
Şu anda artık ne zaman geleceği belli değil. İ B B'ye bağlıyız. İ B B ne zaman artık tarifi yollarsa o zaman geçerlidir yani. Öyle zaten kimse kafasına göre bir tarifi zam alamıyor yani. İ B B direkt ben İ B B yolladığı için onların tarifiyle devam ediyoruz zaten.
Çok teşekkür ederiz efendim. Kolaylıklar dileriz.